İşte size partili cumhurbaşkanlığı sisteminin üstün yönetim kabiliyeti. İşte size atanmış bakanların üstün liyakat seviyesi. Yazıklar olsun. Değerli dava arkadaşlarım, şu bir gerçek ki AK Parti balonu artık patlamıştır. Milletin on dokuz yıldır sırtında taşıdığı bu iktidar on dört ay milletinin yanında duramamıştır. Oysa Türkiye'nin zor günde vatandaşının yanında olacak gücü de var, zenginliği de var, kaynağı da var. Mesele bu zenginliği, bu imkanları, bu kaynakları kimin için kullandığınız meselesi. Yani mesele bir kaynak meselesi değil, bir tercih meselesi. Mesele yandaşlarınızı mı tercih ediyorsunuz yoksa milletinizi mi tercih ediyorsunuz meselesi. İktidarın tercihi çok açık. Milletimiz zorluklarla boğuşurken, insanlarımız hayatta kalma mücadelesi verirken, bu ülkede çaresiz kalan babalar intihar ederken, iktidardakiler yüzsüzce gökyüzüne bakıp ıslık çalıyorlar. Ve her zaman olduğu gibi milletimizi değil, eşi, dostu, yandaşı tercih ediyorlar. İşte size en çarpıcı haliyle AK Parti zihniyeti. Bu öyle bir zihniyet ki yaprak yaprak döken memleketi bahar bahçe zannedecek kadar şuursuz. Evine ekmek götüremediği için canına kıyan insanlarımızı görmeyip onun hakkını yağmacılara tıkır tıkır ödeyecek kadar vicdansız. Bunca haramın ortasında bir de utanmadan milletinden helallik isteyecek kadar da yüzsüz. Sayın Erdoğan, yeter artık. Milletimizin yakasından bir düşün artık. Çileyi, yokluğu ve yoksulluğu reva gördüğün bu milletten hangi yüzle çıkıp da helallik istiyorsun kardeşim? Ayıptır, günahtır. Bak ben sana doğru adresleri göstereyim. Mesela git milletimizin alın teriyle kasalarını doldurduğunuz o beş müteahhitten helallik iste. Mesela git arpalığa çevirdiğin yönetim kurullarına atadığın gelin, damat ve kayınçolardan helallik iste. Mesela git sarayda beslediğin beş maaşlı danışmanlardan, yandaşlardan, trollerden ve malum vakıflardan helallik iste. Daha dün iş yerleri kapanıyor diyenler yalan söylüyor diyordun. Bugün utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Dün eve ekmek götüremiyoruz diyen esnafa abartıyor diyordun. Bugün utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Dün feryat eden çiftçiye terörist diyordun. Bugün utanmadan onlardan helallik istiyorsun. Alamazsın Sayın Erdoğan. Ekmeği haram ettiğin işçiden helallik alamazsın.
Hayalleri haram ettiğin gençten helallik alamazsın. Tok yatmayı haram ettiğin garibandan helallik alamazsın. Siftahı haram ettiğin esnaftan helallik alamazsın. Hasadı haram ettiğin çiftçiden helallik alamazsın. Yazmayı haram ettiğin gazeteciden helallik alamazsın. Düşünmeyi haram ettiğin akademisyenden helallik alamazsın. Kadroyu haram ettiğin öğretmenden helallik alamazsın. Emekliliği haram ettiğin E Y T'lilerden helallik alamazsın. Takdiri haram ettiğin sağlıkçılardan helallik alamazsın. Huzuru haram ettiğin kadınlardan helallik alamazsın. Aşıyı haram ettiğin milyonlardan helallik alamazsın. Günahına girdiğin nice masumdan helallik alamazsın. Bir damla huzuru, iki dirhem tebessümü haram ettiğin milletimizden helallik alamazsın. Kaz Dağları'ndan, İkizdere'den, Harran'dan, Hasankeyf'ten, Kuzey Ormanlarından, Salda Gölü'nden, Soma'dan helallik alamazsın. Türkiye'nin Türkiye'nin cennet köşelerinde yapılan haram işlerden helallik alamazsın. Olmaz. Böyle yüzsüzlük, böyle utanmazlık, böyle terbiyesizlik olmaz. Sen haram içinde sefa sürerken dar günde tek başına bıraktığın milletimizden şimdi çıkıp da helallik alamazsın Sayın Erdoğan. Ama illaki helalleşmek istiyorsan ben sana yolunu söyleyeyim. Siyasetçi milletiyle kürsüden attığı nutukla helalleşmez. Siyasetçi milletiyle sandıkta helalleşir. Madem helallik alacaksın, önce aziz milletimizin önüne sandığı getireceksin, helalliği öyle isteyeceksin.